Bugünlerde sıkışıklıklardan, bunaldığınızdan ya da çok daraldığınızdan şikayet ediyor musunuz? Eğer ediyorsanız işte bu anlarda sizi sıkıştıran, içinize hapseden bu anlarda derin bir nefes alın ve soru sorun. Bu nedir? Bunu nasıl değiştirebilirim? Bunu değiştirmek için ne yapabilirim? Bunu değiştirmek için kimler bana katkı olur? Ve bu soruları sorun, cevabı evrene bırakın. İnanın çok daha rahatlayacaksınız. Bir de bir şey daha eklemek istiyorum. Belki de bu sıkışıklık size ait olmayabilir. Şu anda kozmik alanda, çevremizde, medyada yayınlanan farklı sıkışıklık enerjisi de olabilir. Çünkü aslında biz düşüncelerimizin %98'ine sahip değiliz. Bu başkalarına ait. Yani yan taraftaki komşumuza, radyoda dinlediğimiz bir habere, televizyonda gördüğümüz bir görüntüye, başkalarından duyduklarımıza tam %98'i. O zaman ne yapıyoruz? Bilinci de ekleyerek bunları sahibine geri yolluyoruz. Ve soruyoruz. Bu kime ait? Bu kime ait? Bu kime ait? Eğer bunu sorduktan sonra hafifliyorsanız, sıkıştığınız anda bu kime ait demeyi unutmayın.